Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hayırseverler, İ H H Hollanda olarak dünyanın en yoksul üç ülkesi arasında bulunan Çad'dayız. iki bin yirmi Damızlık Keçi Projesi kapsamında şu anda tam yüz beş aileye damızlık keçi dağıtmış bulunuyoruz. Burada şu anda beş yüz yirmi beş keçimiz var. Evet, burası bir hayvan pazarı değil. Gerçekten de İ H H Hollanda'nın bağışların yapmış olduğu bağışlar. İnşallah sevgili hayırseverler, biz bu kardeşlerimizden yirmi keçiye ulaştıktan sonra ikişer keçi alıyor ve yeni ailelere veriyoruz. Buradan bizlere güvenen tüm hayırseverlerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu damızlık keçi projesi Çad'da başarılı olmuştur. Allah kabul ve mübarek eylesin diyorum.
Da kuma mana Turki أنا شفت النقولي مرقني فوق كلير.